Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğim. Minecraft'ta ilk bölümünü diyeceksiniz ki zaten Minecraft çekiyorsun. Evet, çekiyordum. Ama işte o işler öyle olmuyorsa diyorum. Yani bir daha çekeyim dedim. Bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar Last of Us'a basıyorum. O da yeni bir oyunu. Yeni başlayacağım. Yeni kariyer, yeni mod. Her şey var oyunun içinde. Abi ben de bakmadım ki kreatif mod musun oyun mu? Sitesi aşkı, sitesi aşkı, sitesi aşkı. Bekliyoruz yüklenmesini. İnternetimde yavaş mı? Yok. Heh. İşte. Heh. Oluyor. Böyle oluyor. Ha bir de gece zannettim. Bir de korktum şimdi gece basıyor diye. Evet. Baksana hadi yaratıklar çıkıyor hani, biliyorsunuzdur. Yaratık dediğim yani zombiler. Creeper var, o var, bu var. Spiderman var. Spiderman yani ise ah. 5 tane yaptım. Oyuncu ad çok önemli. Zaten anlatıyorum size en başta. İzliyorsunuz Minecraft'ta hoş geldin videosunu eminim. Da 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 da. Alayım şunları. Alayım ki önemli bunlar da. Koyunu bir yere düşemiyorum ki. Koyun olacak işte. Şimdi gidelim biraz. Bakalım. Şöyle ekran değiştirici. Ben attım onları yanlışlıkla ya. Yatak yapmak istiyorum. Yatak yapmak için koyuna ihtiyacım var. Evet. Yapıyorum, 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 yapıyorum. 15. Tamam, 15 tane yeter. Ya da 20 mi yapayım? 20 tane yapayım.
Ben çok kararsızım. Tam 18 tane yapayım diyelim. Atıyorum mesela. Koyun lan o. Ah be. Aha koyun var orada. Tamam oğlum. Onu yakaladım mı? Tamam lan. Tamam oğlum. Seni yakaladım mı? Bitecek. Şurayı doldurayım. Ağaç bayağı aldı. Bayağı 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 bayağı. Dur şimdi 22 bir tane de ya tamam. Oha ona. Üf. Var, oraya gitmenin bir yolunu bulmalıyım ben. Oraya gitmenin yolunu bulsam da. İnşallah bulurum lan. Ama oraya gitmenin bir yolu var. Aynen var. Bismillah. Suya mı düşeyim? Aha oh be. Gold gördüm vardı galiba. Gold gördüm ben burada bir yerlerde. Süper. Aha buralara bir yere ev yapayım. Tabi bu madene değil. Bayağı da uzak. Aha demir var. Ne kadar da güzel. Ama buradan çıkmadı. Ah çıkayım şurada. Abi. Basar bas. Patladı zaten bu da. Basar basar ölmeyeyim. Basar basar bas yani. Şöyle sulardan çıkmayı hiç sevmem. Bir de düşüyor. Aha çıkamıyorum da. Çıkamıyorum da. Arkadaşlar çıkmanın yolunu bulacağım elbet ben. Yani bulmayacak da değilim. Keşke inmeseydim. Gece olmadan çıkarım inşallah. İnşallah buraya bir şey koyar yani çıkalım diye.
Ne yapacağız şimdi? Durun lan. Dur da ben ne yapacağımı anladım. Ne yapacağım daha doğrusu. Şimdi crafting table. Bakın benim yapacağım. Tak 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 tak. Table yaptık. Şimdi bakın crafting table yaptık. Şimdi tak tak. Bakın ne yapacağımı çok iyi izleyin. Hoppala. Şimdi bunları bunu almayı hiç sığmıyor. Salaklık yaptım bence buraya gelmekle. Arkadaşlar çok özür dilerim buraya geldiğim için. Allah su, aha su var. Çıkarım hadi. Çıktım be. Oh. Mis gibi hava. Mis gibi havaya çıktım da. Burada bir yerlerde koyun olacak. Aha koyun. Koyun olduğu yere gideyim. Koyun öldüreceğim. Oha. Bir sürü koyun var burada. Seni çok sevdim oğlum. Tabii. Üf, buraya koyacağım artık.
Allah öldürüyor. Ölmüyordu ki hiç. Oh be sonunda. Basınızı da öldürdüm arkadaşlar. Allah, at var orada, at var. Atın olduğu yere gideceğim. Vallahi öldüreyim sizi be. Gelin. Bakayım atın yanına gideyim bir de arkadaşlar. Ata binebiliyor muyum? Oh vallahi de biliyorum. Ben kontrol edemiyorum ama. İşte uhu. Kontrol edemiyorum arkadaşlar. Çok iyi oldu bence. Şimdi hadi artık başlayalım evimize yapmaya. Evimizi yapmaya başlayalım. 64 tam da istediğim gibi. Dog, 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 red. Da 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 da. Arkadaşlar evde küçükten başlıyorum evi. Hoppa. Hop. Hop hop hop. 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 Abi çok küçük yaptım da daha da büyüteceğim ben bunu. Mesela. Arkadaşlar yayını burada bitiriyorum. Bakın siz de iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.